Gülerin Yemekleri kanalımdan herkese merhaba. Sizlere hem hazırlama hem de pişirme aşamasında kolayca ve etrafı kirletmeden tavada balık yapabiliriz desem bence bu videoyu izleyin derim. Öncelikle temizlenmiş balıklarımı yıkadım ve suyu süzüldü. Bu arada balığınızı her zaman alışveriş yaptığınız güvenilir balıkçınızdan almanızı tavsiye ediyorum. Bir balığın taze olduğunu anlamak için puluna, gözlerine, diri oluşuna ve kokup kokmadığına bakabilirsiniz. Hemen tavada istavritin yapım aşamalarına geçelim. Geniş bir tabağın içerisine mısır ununu koyuyorum. İçerisine pul biber ve tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra mısır unu karışımının içerisine balıklarımı koyuyorum ve her tarafını una buluyorum. Her ne kadar balık yemeyi çok sevsek de evde tavada balık pişirmek temizlik açısından bizlere zor gelebiliyor. Fakat ben bu yöntemle artık hiç zorlanmıyorum. Üstelik az yağ kullandığım için kesinlikle etraf batmıyor. Bu arada bu tarifim ve birçok tarif için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mısır ununa buladığım balıkları pişireceğim tavanın boyutuna göre bir servis tabağının içerisine diziyorum. Bu işlemi yaparken balıkların baş kısımları tabağın dış kısmına, kuyruk kısımlarında tabağın iç kısmına gelecek şekilde diziyorum. Gördüğünüz gibi sunum olarak da çok güzel görünüyor. Artık balıkları kızartma aşamasına geçebiliriz. Balıkları kızartacağım tavanın içerisine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Ardından servis tabağına dizdiğim balıkları dikkatli bir şekilde tavanın içerisine kaydırıyorum. Bu şekilde balık kızartmak çok kolay oluyor arkadaşlar. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Bu arada balıklarınızı kızartırken ocağınızı orta hararette açın arkadaşlar. Balıklarımın bir yüzü kızardı. Balıkları çevirmek için bir servis tabağı kullanıyorum. Sizler balık kızartmak için düz kapağınız varsa kullanabilirsiniz. Ben bu işlem için servis tabağı kullandım. Servis tabağını kapak gibi kullanıp fazla yağını başka bir tabağa süzdüm. Ve şimdi tekrar üzerine bir miktar sıvı yağ gezdiriyorum. Küçük balık denince ilk akla gelen balıklardan biri de istavrit. Eti de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Küçük balık olduğu için çok fazla ateşte kalırsa kuruyor. Çok kurutmamaya dikkat edin.
Ben balığımı kontrol olarak bir kez daha çevirdim. 1-2 dakika daha pişirdim. Ve balığım pişti. Artık onu servis tabağıma alabilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde balık kızartmak çok daha kolay. Üstelik sunum olarak da çok güzel. Kalan balıklarımı da aynı şekilde servis tabağına dizdim ve yine orta hararetli ocağımda arkalı önlü kontrollü bir şekilde kızartıyorum. Ters çevirmek için tavanın boyutuna göre bir servis tabağı kullanıyorum. Süzülen yağını ve gerekiyorsa bir miktar daha sıvı yağ gezdiriyorum ve balıklarımı kızartıyorum. Faydaları saymakla bitmeyen balığı haftada en az bir kez de olsa sofralarımızdan eksik etmemeliyiz. Bu sağlık açısından oldukça faydalı. Evet arkadaşlar, pratik kızartma yöntemimle tavada istavrit balığım hazır. Bu tarifimi ve kanalımdaki birçok tarifi en ince ayrıntısı ve püf noktalarıyla ve hatta faydalı bilgileriyle beraber YouTube Gülerin Yemekleri kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.